Kadir abi nerede? Onu göreceğim ben.
Bana bak, gene saçma sapan konuşacaksan babama giremezsin içeri.
Ee, çekil be, soytarı kılıklı. Gözüme de gözükme, sonra göz tansiyonum çıkıyor. Kadir abicim, nasılsın? Rahat rahat oturuyor musun güzel evinde? Otur, otur tabii. Mesela Sinan abiyle Münevver abla artık evlerinde oturamayacaklar. Haberin var mı bundan? Senin oğlunun karıştırdığı haltlar yüzünden evlerini satılığa çıkardılar. Alıcılar aramaya başlamış. Sizin pisliğinizi temizlemek için evlerinden oluyorlar yani.
Ne diyorsun kızım sen?
Fidye diyorum, fidye. Evi sat öde demişler. Adam yana yakıla alıcı arıyor evine.
İyi de borç benim borcum. Sinan'dan niye istiyorlar ki? Ayrıca benim bundan niye haberim yok?
Kaç yerden yedik ya darbeyi sizin yüzünüzden? Kaç yerden? Ama ben kime ne anlatıyorum ki?
Oğlum ara bakayım şu senin adamları. Ara da beni o Nisa denen kadınla bir konuştursunlar. Bakma lan suratıma, ara hadi hadi.
Çantayı at bu tarafa.
Zeynep'le Münevver'i görmeden olmaz.
Sen bilirsin.
Ya tamam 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 dur dur tamam. Tamam bekle.
Çantayı at.
Rehineler ne olacak?
Polise haber vermedin değil mi?
Yok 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 kimsenin haberi yok.
Güzel. Para tamamsa bir saat sonra serbest kalacaklar.
Tamam tamam Hep, hepsi tas tamam. İçinde.
Göreceğiz bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.